Bakınız, bir de en büyük sorun çocuklarımız uyuşturucuya alıştılar. İşte gençlerimiz şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ama Sayın Bakanım, çocuklarımız ortaokul yaşındaki çocuklar şu anda uyuşturucuyla. Tekirdağ'da ben buradan Emniyet İl Müdürümüzü kutluyorum. Çünkü iş yapanı takdir etmek bizim baş tacımız diyorum. Ama işini yapmayanları da ortaya, onları ipini pazara çıkarmak da bizim görevimiz diyorum. Siz öğrencilerimiz, çocuklarımızın geleceğini yok ediyorsunuz. Çocuklarımızı spor yapma yerine değişik yollara yönlendiriyorsunuz. Uyuşturucunun kucağına atıyorsunuz. Burada sizin göreviniz tüm gençlerimizi kucaklamanız. Öyle sadece belli kesimleri değil, tüm gençleri kucaklayarak onların uyuşturucu tuzağından uzaklaştırmak sizin göreviniz. Ama siz nerede baktığınız zaman bakanlığınızın, bitiriyorum bak, Sayın Başkanım, bakanlığınız maalesef birçok şeyde olduğu gibi Tekirdağ'da ve tüm illerde sınıfta kalmıştır Sayın Bakan.
Son 20 saniyeniz.
Çünkü en önemlisi sizin genel başkanınız, Cumhurbaşkanınızın, dönemin başbakanınız vermiş olduğu sözü tam 7 yıldan beri tutmuyorsunuz. Her bütçede bunu dile getiriyorum ama sınıfta kaldınız Sayın Bakan.
Teşekkür ediyorum. Süreniz dolmuştur.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.